Öncelikle çok umut vaat eden bir YouTube kanalına geldiğim için, burada misafir olduğum için teşekkür ederim.
Şu an 61 kişilik kocaman bir aileyiz.
Aynen, kocaman bir aile. 61 mi?
61.
Alo.
Alo.
<laughs> Alo.
Alo, alo, alo.
Alo. Ara sanki en dipteyim.
Abone olun.
Bu program böyle galiba.
Aynen. Biraz daha ciddi olmamız lazım ama.
Okey, tamam.
Salalım mı biraz?
Niye? Mesela nasıl bir yanlış?
Şimdi o yanlışları burada nasıl söyleyeyim?
Podcast şu an shutdown oldu.
<laughs> Aynen.
Ha, direkt böyle konuşacağım. Okey. Ben şu an programa adapte olmaya çalışıyorum. <laughs> Jester'la olan programı izledikten sonra tam olarak ne yapacağımı bilemediğim için. Şu an.
Benim de ikinci programım.
Aynen.
Hala ne yapacağımı bilmiyorum.
Aynen.
Öncelikle sürekli konuşmak zorunda değiliz. Araları full keseceğim. Sevmediğimiz yerleri kullanmayacağım. O yüzden rahat olabiliriz. <laughs> O kadar boş baktı ki.
<laughs>
Sitcom sesi.
Reji terlik lütfen.
Kanka kapı.
Saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde istenilen her şeyin söylenebildiği program, podcast ya da siz bunu ne diye sınıflandırıyorsanız ona hoş geldiniz. Ben Snape Flow.
Emre Kalfa. Aa, burada alkış yok mu? Ne konuşacağız?
Bu commercial ne birader?
Ne?
Commercial nedir?
Çok güzel bir soru. Öncelikle commercial denilen şey biraz daha dansın endüstrileşmesinden sonra ortaya çıkan bir kelime oldu diye düşünüyorum. İşin biraz daha reklam, klip, konser gibi gibi şeylerde dansçıların yer almasından dolayı ve bunlarda da çoğunlukla koreografiler kullanıldığı için bir commercial diye bir kelime eklendi. Var bir süredir. Çoğunlukla koreografi ağırlıklı olduğu için de bence bu ister istemez de böyle bir koreografi ve freestyle ikilemini ortaya çıkardı aslında. Yani diyebileceğim şey o. Commercial işin biraz daha işin endüstri kısmı, freestyle biraz daha işin kültür kısmı. Benim düşüncem bu arada. Hemen böyle şey yazmasınlar. Oh, hayır öyle değil falan.
Ne diyorsun lan?
Aynen, linçlenmek istemiyorum. Benim düşüncem bu sadece. Öyle.
O zaman freestyle dansçılar, iyi dans edenler ya da işte freestyle'e zaman ayırmış insanlardan daha çok commercial para kazandığı için, birazcık da kıskandığı için bazı şeyler konuşuluyor olabilir mi?
Tehlikeli sularda yüzüyorsun <laughs> öncelikle. Tamam. Herhangi bir kıskançlık olduğunu düşünmüyorum. Sadece bunu daha nasıl etik şekilde anlatabilirim onu bir emin olamadım ama. Şimdi koreografi dansçılarında veya commercial dansçılarda sonuçta çoğu o işe giden kişi herhangi bir şey hazırlamıyor. Herhangi bir koreografi vesaire hazırlamıyor.
Hı hı.
Sadece orada dansçı olarak yer alıyor. Bundan dolayı bence bu işin freestyle kısmında yer alan dansçılar için çok daha kolay gibi gözükebiliyor bazen. Ama aslında her şeyde olduğu gibi commercial'ın da zor tarafları var. Freestyle'ın da zor tarafları var.
Tabii.
Yani ortada bir kıskançlık durumu vesaire olduğunu çok düşünmüyorum. Ama tabii ki zor bir ülkede, zor bir dönemde yaşıyoruz. Onun için para kazanmak da önemli unsurlardan bir tanesi.
Tabii.
Bundan dolayı bazen öyle düşünüyor olabilir dansçılar. Bence safe bir cevap verdim. Ne diyorsun?
Sen ne düşünüyorsun bu konuda bu arada?
Dansa başladığımda o tarafı hiç bilmiyordum ya zaten. Yani sokakta başladık, bir şeyler yaptık, işte abiler ne biliyorsa doğru olan oydu ve bence en büyük yanlışımız buydu.
Hı hı. Hı hı.
Abilerin doğrularını kendi doğrularımız kabul etmek. Bundan dolayı commercial'ı bırak, hip hop yapanlarla breaking yapanlar arasında bile ben böyle bir denklem vardı eskiden.
Tabii ki.
Şu an şükür o yok. Bence artık commercial tayfayla freestyle yapan tayfa ayrımı diye de pek bir şey kalmadı. Son özellikle bir yılda.
Bence de çok yok.
Onlar da çözüldü yani.
Aynen.
Özellikle commercial camiadaki isimlerin battle'lara girmesiyle, eğlenmesiyle aslında battle'lardan korkmamaları gereklerini, tam tersine bu camiada onları sınıflandırmadığımızı, freestyle tarafından söylüyorum, görülüyor bence.
Aynen. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bu konuda sıkıntılı abiler, ablalar var ama bu bence zaten freestyle tarafıyla alakalı değil. O abi normalde de sıkıntılı yani.
Hı hı.
Bunun sadece bir yansımasını görüyoruz.
Bence şöyle bir durum da var bir tık. Şimdi ben ikimizin hikayesini çok anlatmayacağım ama ben işim çok daha koreografi tarafında büyümüş bir dansçıydım. Dansçıyım aslında. Sen aslında tam tersi.
Tamamen underground'da büyümüş.
Acayip underground. Ben acayip salon dansçısıydım yani genel olarak. Sonrasında bir yolumuz kesişti. Yolumuz kesiştikten sonra da ben sana böyle bir şeyler sundum. Sen de bana bir şeyler sundun.
Aynen.
Beraber bir yola çıktık gibi oldu.
Aynen.
Bu bahsettiğin işte Türkiye'de de işte commercial'da freestyle dansçılarında artık öyle bir ayrım çok kalmadı dedin ya.
Hı hı.
Bence biraz bundan da kaynaklı oluyor. Yani eskiden koreografi dansçıları diyeyim, şu an öyle diyeyim yani. Herhangi bir freestyle etkinliğine geldiği zaman sanki o etkinlikte yer alması, o etkinlikte yarışması gerekiyormuş gibi düşünüyordu. Düşünüyordum yani. Ama zamanla freestyle etkinliklerinin de sayısı arttığı için ve bir yandan da koreografi bazlı etkinliklerin de azalmasından kaynaklı da bir birleşme ister istemez yaşanmış oldu aslında. Bu bence ama iyi sonuçlandı işin özünde.
Evet. Kesinlikle.
Yani herhangi bir dansçı herhangi bir battle'a katılmak zorunda kalmıyor. Kalmadan da o etkinlikte yer alabiliyor artık gönül rahatlığıyla.
Kesinlikle.
Bu önemli bir şey. Kesinlikle.
Yani ben koreografi dansçılarına karşı genel olarak bir ön yargım hiçbir zaman yoktu.
Hı hı.
Ama ona rağmen seninle geçirdiğimiz zaman da şey gördüm. Doğru bilinen yanlışlar var yani kesinlikle.
Hı hı.
Ben mesela battle'lardan korktuklarını zannediyordum bu tarafın.
Hı hı.
Ama o insanları tanıyınca, seni tanıyınca ve senin vesilenle o camiayı tanıyınca öncelikle adamlar korkacağı şey yok ki. Bilmiyorlarmış ki zaten.
Tabii canım.
Yani hala mesela yeni gelenler oluyor.
Hı hı.
İşte geçen mesela Ankara Dans Festivali'nde vardı iki isim.
Hı hı.
Vermeyeyim şimdi. İlk defa girdiler orada battle'a.
Hı hı.
Bilmiyorlar yani.
Tabii. Bir de insan bilmediği şeyde her türlü zaten biraz rahat etmiyor yani.
Aynen. Bir de bizim yani freestyle camiada işte kültür lan, işte groove lan, onu yap, nasıl yapamıyorsun gibi düşünenler ön planda olduğu için dışarıdan bakınca da insanlar diyor ki oha bütün herkes böyle düşünüyor.
Öyle bir durum var. Tabii canım. Aynen. Bounce yap falan. Aynen. Hı hı. Evet.
Bilmiyor ki benim umurumda değil.
Aynen.
Ben izlediğim şeyde bir battle'da dansçı eğleniyor mu? Ben izlerken eğleniyor muyum? Buna bakar.
Aynen.
Kazananlara zaten jüri karar verir. Umurumda değil o yüzden.
Aynen. Benim şu an
Yani çok böyle ciddi hak yenmediği sürece öyle zannediyordum.
Aynen. Benim şu an buna şöyle bir teorim var. Lütfen yanlış ya da farklı düşünceliysen de söyle.
Hı hı.
Şimdi koreografi dansçılarında veya commercial dansçılarında böyle çok şey var. İşte bir şey yapıyorsun, bir iş yapıyorsun.
Hı hı.
O işi Sunuyorsun sonuçta her türlü.
Evet. Hı hı.
Klip olur, konser olur, sosyal medya olur.
Aynen.
Yani hep göz önünde oluyorsun genel olarak. Sadece o anda değil, genel olarak hep göz önünde olman gereken tipte bir dünya diyeyim. O kişi battle'a katılınca herkes ama herkes onu izliyor diye düşünüyor.
Hı hı.
Herkes onun hakkında yorum yapacak diye düşünüyor. Ama aslında doğruya doğru umurumuzda olmuyor genelde. Yani sadece katılıyor, kötüyse kötü, iyiyse iyi deyip geçiyoruz sadece.
Aynen. Aynen.
Bence o psikoloji yüzünden de çok fazla commercial dansçı freestyle etkinliklerinde çok yer almadı bence.
Yani orada da şey, biri çok iyiyse akşam en fazla iki kez işte Mesut da geçen etkinlik harbi iyiydi abi dersin.
Yani çok iyiydin. Hı hı. Mesela.
Kötüysen kimse şey demez ya Bilgehan da çok kötüydü.
Aynen.
Bilgehan olarak ben derim bütün gece bunu tribe girip ama şey olmaz.
Aynen. Aynen. Tabii.
Yani şey ya, şimdi bu yarışma olarak geçiyor ya sonuç olarak.
Hı hı.
İnsanları korkutan şey bu hani sonuçlar gibi gözüküyor.
Hı.
Çünkü o kültürü bilmediği için bence yani şahsi fikrim.
Evet. Hı hı.
Kültürü bilmiyor ya adam. Hani yarışma var sonuç olarak. Ya bunda ben iyi bir sonuç çıkartamazsam beni işte herkes silecekmiş gibi. Emre'nin değindiği nokta gibi
Aynen.
Evet.
düşünüyor. Ondan giremiyor yüksek ihtimal. Hani korku
Doğru.
Hı hı.
da, yani o korku bu korku aslında. Yani korkudan kastımız karşıdaki kişi değil.
Hı hı. Evet.
Tabii tabii.
Sonuç doğurduğu için bu yarışmalar ondan dolayı olabilir belki.
Bir de abi adı Battle lan.
Harika. Aynen. Direkt şey Yalçın hocamızın, abimizin dediği gibi bir muharebe.
<laughs> Yarışma da değil, Battle lan. Aynen.
Orada bir savaş var yani falan.
Aynen, orada bir savaş var.
Ama mesela çok konuştuysam lütfen şey, zaten etkinlik zaten sohbet mütevazılığı kesiyorum.
Sal oğlum, koymayız en fazla. Aynen, olay o.
Aynen. Şey, ne diyecektim?
Bir saniye, ne içersin?
Beypazarı soda var mı?
Bize bir Beypazarı soda iki tane ayarlar mısın?
Ayran var içerisinde. <laughs> Arkadaşlar bir tane soda kalmış.
Evet.
Onun için ortaya koyuyoruz. Döneceğiz sodayı. <laughs> Neyse. Genelde bu tarz gerginliğe sahip olan dansçıların da o ortamdaki dansçının daha kucaklayıcı olması gerekiyor bence.
Doğru.
Mesela sallıyorum işte ben daha bu işte yeniyim. Sen o etkinliğin köklü insanlarından birisin. Ben oraya geldiğim zaman senin biraz daha beni rahatlatman, rahatlatma olmasa bile daha bir sıcakkanlı olman gerekiyor.
Yaşlı.
Bence ki ben o geçişi daha rahat yaşayayım genel olarak. Öyle.
Sana katılıyorum. Bence zaten organizatörler bu konuda kucaklayıcı olmalılar. Sadece o camiye özel değil. Zaten yeni gelen herkese kucaklayıcı olmalıyız bence.
Hı hı.
Zaten kültürün, hip hop kültürünün temeli de bu olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
En azından benim için bunu ifade ediyor.
Evet, bence de.
Ama tabii ki bir şeyler elde etmiş, biraz daha iyi bir dansçı geliyorsa oraya, normalde de gelmiyorsa kesinlikle o insana kucaklayıcı, sevgi dolu olmalı. Daha doğrusu sevgi dolu ve kucaklayıcı yönümüzü onlara göstermeliyiz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Elimden geldikçe de bunu yapmaya çalışıyorum.
Evet. Yani bir şey ispatlamak zorunda kalmamalı o dansçı.
Aynen.
Yani ne bileyim, ön elemeye geçmek zorunda kalmamalı kesinlikle.
Eğlenmeli. Eğlensin abi.
Aynen.
Zaten amaç o yani. Asıl fokus.
Biraz ben bunları yaşadım çünkü biliyorsun.
Evet.
Sen buna bizzat şahit oldun. Bunu yapmayalım lütfen.
O kişi sadece tecrübe kazanmak için bile geliyor olabilir.
Aynen. Doğru. Son dönemde nasıl antrenman yapmaktan keyif alıyorsun?
Çok iyi soru. Son dönemde çok fazla antrenman yapmıyorum aslında. Yani dans antrenmanı çok fazla yapmıyorum. Biraz daha böyle bedensel <laughs> antrenmanlar yapıyorum diyeyim yani. Daha spor ağırlıklı şeyler yapıyorum. Yarışmadan önce mi, yarışma yokken mi diye ayırıyorum aslında kendim bunu biraz.
Hı hı.
Mesela önümüzde işte bir yarışma olduğu zaman yarışma temelli de antrenman yapıyorum. Bazen sadece bir dansçı temelli de antrenman yapıyorum. Yarışma temelli antrenmanlarda böyle biraz daha o yarışmanın konsepti neyse, işte süresi vesaire, seyirci mi oy veriyor, jüri mi oy veriyor gibi gibi şeylere dikkat ederek ona göre hazırlanıyorum genelde. Ama yarışma olmadığı zamanlarda da çoğunlukla daha dans ettiğim tipte antrenmanlar yapıyorum. Hareket bazlı değil de daha dans ediyorum. O dans ettiğim şeyden yola çıkıyorum genelde antrenmanlarımda. Şu aralar daha çok dayanıklılığımı ve kuvvetimi arttırmaya çalışıyorum.
Koreografi dansçılığından biraz daha freestyle'e geçtiğini söyledin. Bence başarılı gidiyorsun.
Teşekkür ederim.
Buradaki dönüm noktan neydi? Neden daha çok freestyle'e yöneldin? Ya da ikisini beraber mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yani bu konu biraz travmalı aslında. Dansa ilk başladığım zamanlarda sonuçta senin hocan sana ne gösteriyorsa ve sen de çok fazla araştırmıyorsan diyeyim, hocanın gösterdiği şey senin gerçekliğin oluyor gibi genelde.
Hı hı.
Benim aldığım eğitim tarzı da çok fazla koreografi ağırlıklı olduğu için ve zamanla bundan biraz sıkıldığım için kendim bir şeyler yapmam gerekmiş gibi düşünüyordum. Onun için böyle çoğunlukla kendi kendime yani antrenman yapıyordum. Şarkı açıp takılıyordum aslında sadece. Sonrasında 2017 yılında Fair Play Dance Camp'e gittim Polonya'da ve orada gördüm ki bu dünya çok böyle bir <laughs> dünya değilmiş. Yani benim bildiğim dünya gibi değilmiş. Yine koreografi kısmı da var ama aynı zamanda koreografi yapan dansçıların çoğu aynı zamanda çok iyi freestyle de yapıyor. Sonra böyle şey oldum. Tamam, demek ki böyle olmaması gerekiyor. Döndüğüm zaman biraz daha kendim araştırmaya başladım. Ve gerçekten bilmem gereken çok temel şeyleri aslında bilmediğimi de fark ettim. Böyle olduğu zaman biraz daha buna yoğunlaşmam gerektiğine daha da bir emin oldum. Sonra tam işte bu kendi kendime çırpınma dönemleri esnasında da işte sizlerle tanıştım. Orada bir birliktelik oldu. İşte hatta beraber antrenman yapmaya başladık vesaire. Sonrasında freestyle'e bir geçiş oldu. Sonuçta sizin tanıdığınız insanlar vardı. Ben de onlarla tanıştım. Tanıştıkça daha da bilgi sahibi oldum. Daha rahat etmeye başladım vesaire. Bu yönde ilerledi. Yani kolay değildi ama işte bence herkesin meslek fark etmeksizin böyle bir aydınlandığı bir an oluyor.
Kesinlikle.
Benim de Polonya'daki o kamp olduğu gibi daha çok öyle.
Ben dümdüz breaking yaptığım dönemlerde bazı müzikleri sevmiyordum. Ve benim yetiştiğim breaking altyapısında her ortamda dans edemiyordum. Yani alan yok, açın alanı açın ya da işte şu bu.
Hı hı.
Ya dedim ki ya ben dansçıyım abi. Ben niye sadece break dans yapıyorum ki?
Aynen.
Bir neden aslında özü aynı seninkiyle.
Hı hı.
Çünkü hocam sadece breaking yapıyor. O öyle görmüşüm. Onun çevresindeki insanlar da öyle. Sonra dedim ki tamam biraz da hip hop çalışmalıyım yani.
Neymiş bu, oralara girelim. Tam o süreçte zaten sen de Fair Play'den <laughs> gelip denk geldiğimiz süreç.
Aynen. Aynen. Çok çok iyi denk geldik yani.
Aynen.
Bu konuda Flow aslında ilk başta bizim için çok önemli bir başlangıç oldu genel olarak çoğu şeyde.
Aynen. Kesinlikle. Bir de yani hep mesela freestyle tarafı konuştuk.
Öyle.
Freestyle tarafın konuşulmayan gerçekleri var. Mesela bizim sosyal medya işlerinde çok kötü olmamız gibi. Genel olarak konuşuyorum bu arada.
Hı hı.
Genelde koreografi, commercial taraf burada daha iyiler.
Hı hı.
Ben hala antrenmanda kendimi video çekmiyorum. Ki bu sürece kadar bile çok fazla şey de öğrendim. Instagram hesabı.
Bayağı araştırıyorsun.
Mesela senin bana nasıl yüklendiğini hatırlıyorum. Ya abi oğlum dans ediyorsun, niye video paylaşmıyorsun falan.
Hı hı.
Ben o dönem şey diyorum yani ne video falan.
Hı. Bayağı gerçekten peşinden koşuyordum.
Sonra o Yaşar abiyle çektiğimiz o üçlü social falan da içinde olduğu video serisini paylaştıktan sonra hayatım değişti.
Hı hı. Bir aydınlandın gerçekten.
Aynen. Çünkü mesela adamı yıllardır tanıyorum ama adam bilmiyormuş ki benim dansımı. Ki o Yaşar abinin videosunda da çok böyle odaklanıp çalışılan bir videoda değil.
Hı hı. Hı hı. Aynen. Senin şu şey videon mu? Back to the Future videon mu?
Aynen.
Bam diye <laughs> vurdun değil mi?
<laughs> Aynen, aynen.
Çok iyi. Çok iyi video. İzleyin.
Aynen.
Snape Flow YouTube kanalında var bu video.
Aynen.
Gördüm shorts kısmında.
Atakule videomuz da var. <laughs>
Adı da Back Future hatta. <laughs> İşte herkesin bir aydınlanma anı oluyor genel olarak ya.
Aynen.
Yani o aydınlanma anından sonraki ilerleyişin çok önemli oluyor aslında.
Aynen.
Kesinlikle.
Birden fazla da bence aydınlanma anı oluyor. Bence dansçı aydınlanmaya açık olsun, o aydınlanma geliyor yani.
Kesinlikle.
Yoksa biz de daha başındayız bence. Daha göreceğimiz çok aydınlanmalar olacaktır umarım inşallah.
Tabii canım. Kesinlikle. Umarım olur. Umarım aydınlanırız yani. Lazım.
Peki Fair Play'e gittim. Fair Play'den sonra Summer Dance Forever'a gittim.
Evet.
Ne oldu orada?
Ne oldu orada? <laughs> Nasıl anlatacağım ki? Orası da bambaşka bir aydınlanmaydı aslında. Yani işte dediğim gibi freestyle tarafına yoğunlaşmak isteyen bir dansçının gidebileceği en top yerlerden birisi. Yani böyle şey, bir dansçının olimpiyatları gibi bir şey aslında orası.
Hı hı.
Ama bir yandan da yarışma, ama bir yandan da bir festival.
Aynen.
Festival olduğu için de yarışma dışında çok fazla şeyi analiz edebileceğim bir ortam oluyor. Oraya böyle gidince tabii ki bir şok etkisi. Yani ister istemez ülkenle kıyaslamaya da başlıyorsun maalesef.
Tabii.
Ve şey de oluyorsun, ah be keşke burada olsaydı falan hep diye bir iç geçirdiğim çok oldu yani. Ama şu an bizim gittiğimiz yol da Summer Dance'in yoluna bayağı benziyor bence. Ya umarım o kadar büyük bir level'a geliriz. Ama o yolda ilerliyoruz. Herkes sürekli dans ediyor ya. Yani en aklıma gelen tek şey bu. Herkes sürekli dans ediyor. Pre-selection'lar oluyor. Pre-selection esnasında arkada bambaşka cypher'lar oluyor. Mesela sallıyorum, sen pre-selection'a çıkacaksın. Numaran işte 65. Sen o sıra gelene kadar cypher'da dans ediyorsun. Pre-selection bitiyor. O cypher'a geri dönüyorsun. Dans etmeye devam ediyorsun. Yani büyük bir yarışma, büyük bir etkinlik ama hala dans ediyorsun işin özünde. Orada ne yapıyorsan aynısını orada da yapmanı istiyor. O kadar. Yani çok farklı bir ortam. Bizde bir pre-selection oluyor. Herkes ya böyle aklına gelen her şeyi yapmaya çalışıyor öncesinde ya da böyle kenarda duruyor, bekliyor. Ama aslında evet, herkes böyle bir yarışma şeyiyle geliyor oraya ama aslında oraya dans etmek için geldiğini de göstermen gerekiyor bence bir şey.
Doğru.
Öyle. Değişik bir ortamda.
İnşallah bu yıl gideriz.
Summer Dance. Aynen. Bence her dansçının, Türkiye'de yaşayan her dansçının mutlaka yurt dışında bir etkinlikte yer alması gerekiyor. Yarışmacı olmasın, izlesin sadece.
Koreografiden freestyle'e geçtiğin dönemde ya da işte daha fazla freestyle antrenmanı yaptığın dönemde araştırmalarını yaparken wow, boom, neymiş bu? Bunu ben nasıl bilmiyormuşum lan deyip çalıştığın bir süreç oldu mu?
Evet. Yani şöyle oldu. Hip hop dansının temel olan çok aslında çok, çok fazla temel bir şey yok.
Hı hı.
Bilmen gereken 3-4 tane temel şey var. Onun üzerine diğer dans türlerinden alıp enjekte ediyorsun aslında sürekli.
Hı hı.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum yani en azından. Bir karışık kuru yemiş gibi bir şey aslında hip hop dansı aslında. Ben hip hop dansının en temel olan ilk üç şeyini bile bilmiyormuşum. İşte ne bileyim bounce, rock, groove, roll gibi şeyler. Ben de hiç yok. Hiç yokmuş yani. Bunun aydınlanmasını çok kötü yaşadım. <laughs> Sonrasında da hani kendi kendime bunu ilerletmeye çalıştım. Hatta o zamanlar belki Mesut, Volkan da buradan selam olsun. Daha beni tanımıyorlardı. Mesut'a mesela şey yazdım hatırlıyorum böyle 2017 yılında falan galiba, 2018 emin değilim. İşte nasıl antrenman yapacağım, ne yapacağım vesaire, bana yardımcı ol. Aynısını Volkan'a da yazmıştım. İşte neye çalışmam lazım vesaire. Ama hani sonuçta temel şeyleri bilmiyormuşum. Hani o Volkan'ın veya Mesut'un bana söylediği herhangi bir şeyden de zaten verim alamazmışım. Benim çok önce tamamen dansa tekrar başlamam gerekiyormuş. Ben de bir tık öyle yaptım. Yani hip hop dansının temel olan şeylerini öğrenmeye çalıştım genelde. Sonra bunun üzerine kendi tarzımı veya diğer stillerden öğreneceğim şeyleri eklemeye çalıştım. Öyle ilerledim genelde.
Sadece şeyden önce buna bir örnek vermek istiyorum. B-boy'um tamamen işte öğrendik falan, çok iyi. Kimse bana rocking diye bir şey anlatmadı.
Çok acayip değil mi?
Yani sen gene tamam koreografi yapıyorsun gene baba, okey.
Aynen.
Hadi ya ismini bilme. B-boying yapıyoruz. Indian step yapıyorum. Rocking'i ben yani son belki pandemide falan duydum yani.
<laughs> Yok.
Anlatabiliyor muyum? O kadar.
Kesinlikle.
Yani sonra dedim ki aa bu rocking'miş falan. Yapabilmemin sebebi, rocking yapabilmemin sebebi gözlem yeteneğim yüksek. İzliyorsun abi. Öyle yapmaya çalıştığın için aslında çıkıyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Ve aslında rocking yapmazsan Indian ne? Indian oluyor ya da işte kick ball change, kick ball change olmuyor yani.
Aynen. Aynen.
Bu yönden aslında mesela bunu bilerek öğrenseydim çok daha hızlı ilerleyebilirdim.
Hı hı.
Şu an Türkiye'deki b-boyların çoğunda rocking'in ne olduğunu bildiğini düşünmüyorum bu arada. Bu kadar da net.
Hı hı.
Çoğunu söylüyorum bu arada genel olarak.
Dediğin şeye örnek vereceğim aslında. Kickball change. Herkes biliyor kickball change'in ne olduğunu. Kickball change'in ne olduğunu bilmeyen yok ama herkes kickball change'i aslında tek bir hareket sanıyor.
Aynen.
Yani onun sen temelini bilmen gerekiyor.
Evet.
Yani sadece sola veya sağa yaptığın bir şey değil olduğunu da bilmen gerekiyor.
Evet.
Bence burada biraz daha o hareketi öğrenmektense belki de öncesinde onun işte terminolojik mi denir artık? Yani biraz daha kelime kökenine de inmek gerekiyor belki de.
Hı hı.
Hani kickball change, sağ veya sola yap demek değil bu. Bunları da öğrendikten sonra tek bir harekete bağlı kalmıyorsun. Kendi envanterini de geliştirmeye başlıyorsun.
Evet. Evet, ben bu konuda genel olarak eğitmen ve öğrenci konusunda şöyle düşünüyorum.
Ne seni ne de beni yetiştiren insanların onların yanında yetiştiğimiz süreçte herhangi bir art niyeti olduğunu düşünmüyorum.
Tabii ki.
Bu konuda eksikleri vardı ve farkında değillerdi. Gene ellerinden geleni yaptılar. Bu yüzden onlara kızmıyorum. Biz bunu gördük. Daha iyi şekilde öğrencilere aktarmak lazım. Ve tabii ki biz de bir gün yaşlanacağız ya da yaşlanmasak diye bilmediğimiz şeyler olacağız.
Tabii ki.
İnsanız. Öğrencilerimiz de aynı duruma düşlerinde bizleri suçlamadan kendileri daha iyi şeyleri öğrenip aktarmaya devam ederse asıl kazanacağız zaten.
Tabii canım. Yani bizim de çok temel şeyleri, temel olmasa bile bazı şeyleri anlatmayı unutmuş olabiliriz yani.
Kesinlikle.
Kesinlikle yaşanacak bunlar yani. Burası öyle. Peki, tatsız bir sakatlık yaşıyorsun şu an.
Aynen.
Ne yaşadın? Nasıl geçiyor? Ne yapıyorsun?
Şöyle, bu yıl 14. yılım dans hayatımda. Danstan koptuğum bir süreç hiç olmadı hemen hemen. Son <clears throat> 4 yıldır çalışıyorum yani. Breaking, hip hop, dansla alakalı modern dans workshoplarına kadar gidiyorum. Çünkü keyif alıyorum gelişmekten. Beni tanıyanlar bilir, ben çok antrenman yapmam. Şu an yani kariyerimin top antrenmanını yapıyorum.
Evet.
Ve nazik popoyumdur.
Oraya şuraya popo.
Bu yüzden ben sakatlanmam yani. Çünkü kendimi antrenmanda da zorlamam çok fazla. Korkarım bu tür şeylerden. Çünkü dansa başladığım yıllarda babam, ben her gün bir yerim mor giderdim düştüğüm için. Babam derdi ki oğlum seni spora gönderiyoruz. Her gün mor geliyorsun. Tekvando yaptın 4 yıl. Bu kadar morlukla gelmedin. Bir daha morluk görürsem dedi göndermeyeceğim seni. Haklı buldum vesaire. O günden beri çok hassasım kendimle alakalı. Genel olarak kendimi zorlayan bir insan değildim. Normal hayatımda da öyleyim. Orada bu sakatlanma o yüzden mental olarak bende şey izi bırakmıyor ya. İşte çok yüklendin kendine. Hata yaptın. O hareket öyle denenir mi diyecek bir şey yok. Yani bunu 20 yıllık bir breaking b-boy da yaşayabilir. Dansa yeni başlayan bir b-boy da yaşayabilir. B-girl veya. Hani olabilecek bir problemdi. Böyle düşünüyorum. 3 hafta breaking yapamayacağım. Bu da hip hop yapıp ya da oradaki diğer şeyleri çalışmam için bana bir fırsat aslında. Bu da güzel bir şey. Vücudumun değerini anlamam için güzel bir şey. Daha yeni bir hafta oldu. Şimdiden tartmayı çok özledim.
<laughs>
Bir de yapamıyorsun ya, insan istiyor yani bunu. 3 hafta olması bence güzel bir şey çünkü çapraz bağları kopardığında ameliyat olman ve uzun süre belki ayağını kıramaman gerekiyor.
Aynen. Tabii canım.
Yani bana aslında iyi bir örnek oldu. Tek problem şu, Flow Youngs'la ilk defa şova çıkacaktık. İlk defa buna zaman bulabildik. Diğer işleri salabildik. Bu raddeye geldik ve buna şova çıkartabileceğimiz öğrencilerimiz oldu Breaking tarafında.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de de bu sık olan bir şey değil, stüdyoların içinde Breaking Show'unun olması.
Evet.
Flow Youngs ekibini temsil etmek sahnede benim için gurur verici bir şeydi. Bunu EDF'de yapamamak üzücü. Çocuklarla sahnede olmayı çok istiyorum çünkü.
Hı hı.
Onun dışında Babaanne Show'da istediğim performansı gösterememek üzücü. Tabii bu show süreçleri de bu bir sürü işin arasında ekstra buna emek harcayıp bir de çıkamamak beni üzüyor tabii dolayısıyla.
Aynen.
Ama vücudumun değerini anlıyorum. O yüzden ciddi bir problem yok. İnşallah hani daha büyük bir sıkıntı yaşamam.
Tabii. Yani şey kötü. Bir sporcunun, sanatçının işte sakatlandıktan sonraki psikolojisini dengeye kurmak da zor. Denge kurmak tabii ayrı bir sınav gibi aslında. Çünkü mesela işte yarışmalar oluyor vesaire oluyor. Ona hazırlanıyorsun o kadar, sonra bir anda bir sakatlanıyorsun, bir şey oluyor.
Kesinlikle.
Bitti. Yani değişik bir psikoloji.
Ya bir yönden de iyi oluyor ama işte dediğim gibi değerini Anlıyoruz. Ben şu an değerini anlıyorum. İnşallah da unutmam. Bir de sakatlıktan ziyade genel 2024'e girdiğimizden beri çok yoğun bir yerlere gidiyoruz. Etkinlikte işte öğrenci götürüyoruz. Öğrenciyle ilgileniyoruz. Ben sunuyorum. Sen jürisin. Furkan Hoca jüri. Bir şey adam yok. Yani hem sunuyorum hem kupaları getiriyorum, veriyorum. Bundan bunalmış durumdayım.
Hı hı.
Yani şimdi önümüzde EDF var. EDF'de de inşallah görevimi yerine getirip biraz daha salık bir şeye dönüp dans etmek istedim.
BC One?
Şöyle düşün, BC One klasmanlı bir etkinlik. Evet, çok seviyorum. Zaten o yüzden direkt motiveyim. Ama BC One'da tek klasman battle var.
Evet ve senin çok fazla yorulacağın tipte bir battle değil.
Yani tam yani atıyorum benim 100 enerjim var. Ben orayı 100 enerjimi de bir battle'a verebiliyorum.
Doğru, doğru.
Ama bir festivalde hem çok fazla klasman battle var hem de festivallerde başımıza ne gelecek belli değil.
Çok bekliyoruz vesaire.
Çok bekliyoruz. Mikrofonda işte Toy Master çağırmamışlar. Mikrofonun sesi kısık. Ben bir bağırıyorum. Gidiyor.
Hmm.
DJ'in sesi çok açık gidiyor. Her şey bana <laughs> giriyor yani.
Ha, aynen.
Anlatabiliyor muyum?
Tuhaf isim.
Ama hani bunlar da hayatımızın bir döneminde tecrübe etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Tabii canım.
Onu ediyoruz şu an. Bu tecrübeyle bir sonraki jenerasyonda veya kendi yetiştirdiğim MC'lerde bu sorunlar en azından ben yaşamamaları için gerekli bilgileri vereceğim onlara.
Oo, spoiler. Aynen. En azından biz kendi yapacağımız etkinliklerde de buna benzer hataları yapmamak için de bize iyi ders oluyor.
Tabii. Çabalayacağız. Motivasyonun ne? Genel olarak neyden besleniyorsun hayatında?
Bunu dans konusunda mı soruyorsun yoksa hayat motivasyonu?
Genelde söyleyebilirsin. Ben dansı direkt hayatımız olarak gördüğüm için çok farklı değildir.
Evet. Aynen. Yani eskiden böyle bir tık şeydi açıkçası. İşte az önce böyle konuştuğumuz gibi böyle işte freestyle daha girişmek, bu ortama biraz daha dahil olmak vesaire.
Hı hı.
Şu an biraz daha böyle şey moduna girdim. Uzun süredir de böyle aslında. Dans etmekten çok keyif alıyorum. Şu an 24 yaşındayım. Daha da keyif almak istiyorum. Daha da keyif almak için ne yapmam lazım? Antrenman yap. Hani bunu bazen çok isteyerek yapıyorum. Bazen gerçekten hiç, hiç istemeyerek yapıyorum. Ama işin sonunda eğlendiğim şeyden daha çok eğlenmek gibi bir şansım varsa bu şansı da kaçırmak istemiyorum çok. Onun için bazen iş gibi, bazen hobi gibi full antrenman yapıyorum.
Aynen.
Tabii ki böyle bazen sadece eğlenmek dışında da motive olduğum şeyler oluyor. Mesela önümüzde işte EDF'de battle'lar var. İşte Dance Your Style, Wildcard vesaire var.
Hı hı.
Hani bunlar yine bir ateşleyici gibi genel olarak.
Aynen.
Yani asıl motivasyon değil kesinlikle ama en azından mevcut motivasyonu daha da ileriye taşıyan bir şey olduğu için yarışmalar ve işin sadece bireysel dansçılık tarafı benim motivasyonum.
Evet.
Senin?
Ben şu an her şeyden motive oluyorum ya.
Çok iyi.
Şimdi bir de şey gibi düşün işte. Bir tane apartmanın bir gider borusu var ve bu apartman eski bir apartman ve bunu iki daireye göre yapmış. Burası büyümüş, 10 dairelik bir apartman olmuş ve iki gider borusu. Sıkışıyor gider borusu.
<laughs> Anladım.
Yani onu breaking olarak düşün.
Aha.
Ben şimdi diğer danslardan da beslendiğimi düşünüyorum. Yansıtıyorum, yansıtmıyorum, bu çok önemli değil benim için.
Hı hı.
Besleniyorum şu an.
Yansıtıyorsun.
Ve o gider boruları arttı şu an. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
İnanılmaz bir örnek bu arada. <laughs> İnanılmaz bir örnek yani.
Yani tabii ki her zaman senin söylediğin gibi şey olmuyorum ama antrenman olarak kötü olduğum zamanlar oluyor ama genel olarak o zorluğu atlattığımda keyifli olduğum günler daha çok keyif alıyorum.
Aynen. Tabii.
Ve işin özünde kafamı biraz da şöyle değiştirdim. Yaşım büyüdüğü için artık 27'lerde. Vücudumu genç tutmam lazım mümkün oldukça.
Evet.
Yani antrenmanı sadece dans antrenmanını eğlenmek için de yapmıyorum. Ben o antrenmanı bu yaşımda ne kadar düzgün ve düzenli yaparsam o kadar uzun süre dans edebileceğim. Daha rahat yaşayacağım. Sakatlık olmazsa Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Ve daha çok eğleneceğim. O yüzden her şeyden de besleniyorum şu an.
Aynen. Gider borusu örneğin harikaydı. <laughs> Bayağı iyiydi. Şu an daha çok gider borusu var.
Rahatladı yani kanal.
İyi. Bu arada zaten ya biz şu an bunları böyle konuşuyoruz. Zaten her günümüz beraber geçiyor Bilgehan'la yani.
Aynen.
Onun için bunları zaten söylüyorsun. Bunları zaten görüyorum da genel olarak.
Aynen.
Şimdi benim bir sorum var. O da şu. Amacım asla ego değil. İkimiz için de. Biz Ankara'da yaşıyoruz ve Ankara'da bir komünite oluşturmaya çalışıyoruz yaklaşık 3-4 yıldır. Belki de daha uzun süredir. Şu an bu yolda bence umut vaat edici bir şekilde ilerliyoruz diyebilirim.
Hı hı.
Ve Ankara'da hip hop'la alakalı, hip hop dansıyla alakalı bir durum olduğu zaman da genelde Flow'un ismi geçiyor.
Evet.
Bunu inkar edemeyiz. Peki önümüzdeki dönemlerde hem Flow hem Ankara bazında nasıl bir hayal, hedef, istek, önümüzdeki çeyrekte neler bekliyorsun gibi sorayım.
Hayalim mi var?
Daha ekonomi programı gibi falan.
Hayalim var tabii. Furkan Hoca'yla da çok hayalim var. İnsanların dans edebilmesini istiyorum. Biz zaten Flow'u açarken de amacımız büyük bir şey olsun değil. Yani amacımız sadece bizim zihniyetimizde bu işi yapan biri yoktu ve bizim zihniyetimizde bu işi yapan bir yere ihtiyacımız vardı. O yüzden açtık. Hala da öyle bir kar amacı peşinde değil. Burada çocuklar mutlu olsunlar, dans edebilsinler temiz ve düzgün şekilde. Bunu isterim. Şu an zaten bunu sağlıyoruz onlara güvenli şekilde. Bir tık üstüne olur. Dans level'lı ve iyi dansçı gibi iyi karakterli insanlar da bizim aramızdan çıkarlarsa artık ölebilirim.
<laughs> Gönül rahatlığıyla.
Yani insanların, yani biz mesela abilerden bahsettik.
Güzel.
Bu imkanların hiçbiri olmadan çok güzel dönemler yaşadım ben. 2010 ile 2015 arası UFB'ler, İzmir'de, İstanbul'da etkinlikler.
Hı hı.
Sadece mutsuz olduğum taraflarını düzeltmeye çalıştık. Ve düzelttik de şu ana kadar.
Zaten o zaman sen şu an istediğin yolda ilerliyorsun gibi.
Aynen.
Okey.
Yol bizi artık nereye götürürse oraya çıkarız.
Anladım.
Tabii ki gelişerek, gerektiği yerde hatalar yaparak. Bugün Emre Kalfa ile beraberdik. Sohbet ettiğimiz bölümlerin bir kısmını sizinle paylaştık. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Sarı Terlik Podcast. Bu kanal çok değerlenecek ha. Herkes yerini alsın.